Aha ben de fişek buldum valla.
At at hemen at. Benim fişek geliyor bak.
Vay anasını satayım sayın seyirciler. Hadi oğlum çabuk gel, çabuk gel. A V M verdi mi?
Yok.
A M R mi verdi?
Yok. Yeni çıkan silah var.
Ee, yeni çıkan silah da güzel. M dördün büyük babası.
Geliyor geliyor.
Aha.
Atladı atladı.
Geldi bile valla.
Çatıya mı çıktı?
Yok, çatıya düşüyordu, vazgeçti.
Değil.
Bakalım. O A M R verdi. Hemen hemen bin kaçalım, bin kaçalım, bin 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 bin. Bin borazan daha çalışmaz.
Ne oldu lan?
Kastı kastı. Oğlum iki fişek attık, basmamaları imkanı yok zaten.